Selamlar gençler. Bugün sizlere yeni gelen Grow a Garden Update hakkında yani video çekeceğim. Yani o kadar yani. Yani öyle nasıl bir giriş yapacağımı keşke düşünseydim. Neyse. Şimdi yeni update'lerden bu arada bu update'te gelmedi ama yeni bir seed geldi. Giganto Pinecone diye. Burning Bud vardı zaten. Şöyle gözüküyor. Of, bende iki tane varmış. Şöyle bir şey. Onun dışında buraya yeni bir alan geldi. Şeylere gidersek lan Recall Range'im yok. Recall ne amık. Şuraya gelirsek, hay burada değil. Burada yeni şeyler. Ha. Diğer update'ten kalma 4 tane bitki var. Ama şu an bunlar yapılmıyor çok. Yani şu yapılmıyor. Yeni başladıysanız oyuna. Onun dışında Gear Shop'ta falan değişen çok bir şey yok. Sadece Level Up Lollipop diye bir şey geldi. God mi lan o? Alınır. Şöyle bir şey. Pek de bir işe yaramıyor. 10 milyar lira. Lira shekels. Ama dediğim gibi bir işe yaramıyor. Ya bir petinizi yaşının bir artmasını sağlıyor. Egg'ler, Egg Shop'ta da yine pek bir şey değişmedi. Buraya petlerinizde mutasyon basabiliyorsunuz. Belli bir yaş olması lazım. Şimdi ortaya gelelim. Şu ortaya. Bu ortada şöyle bir abimiz var. Zen Kanılır diye. Kanılır. Channel. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Zen Shop var bir de. Şimdi burada Zen Shop'ta şeyler var. Chi diye bir para birimi var. Şurada benim 25 Chi'm var. Gözüküyor. Burada farklı farklı şeyler var. Öyle. Bakın normalde buraya veya buraya kadarını yeni başladıysanız, daha önce event geldikten sonra hiç oynamadıysanız buradan veya şuradan sonrasını alamıyorsunuz siz. Şunu, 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 bir de şunu alabiliyorsunuz. Çünkü buna upgrade yapmanız lazım. Başta 40 tane zen istiyor. Sonra 60 tane zen falan istiyor. Bu zen puanlarını nasıl kullanacağınızı da size göstereyim. Şimdi az sonra zaten zen event olacakmış. Çok güzel, şansıma denk geldi. Onun için bak şurada Tranquil var. Moonlit'in yanında. Yani Moonlit ve Cloud Touch'ın yanında Tranquil mutasyonu var. 20x arttırıyor peti, ay pet demişim. Meyvenizin değerini. Ve Tranquil bir meyveyi şey verirseniz, şuradaki elemana verirseniz, bak şu çiğ adama, buradaki ağacı birazcık büyütüyor.
Buradaki ağaç başta hiç olmuyor. Sonra sadece şurasına kadar oluyor. Sonra şurası oluyor. Sonra buraya kadar büyüyor falan filan. Eğer gidip buna verirseniz, Take All the Tranquil isterseniz buna. Bundan size Tranquil Fruit dışın, yani karşılığında çiğ veriyor. O çiğlerle de bunları alabiliyorsunuz ve para karşılığında bunları restock yapabiliyorsunuz. Mesela ben restock yapayım. Her gün daha fazla istiyor sizden para. Yani her restock deyince daha fazla sizden para istiyor. Mesela bundan bir tane daha restock yaptım. Bak daha fazla para istedi. Stokta ne var? Bok var. Öyle öyle. Zaten mantığı şeye benziyor. Bee Swarm'a benziyor. Daha önceden oynadıysanız bilirsiniz. Mesela Tranquil Radar şey radarla aynı. Pollinated Radar'la aynı. Radar yazdım. Pollen Radar. Tranquil Radar. Sadece rengi değişik, fark ettiniz değil mi? Çok benziyor bu event ikisini birbirlerine. Ama bu event bence Bee Swarm'dan daha güzel. Şimdi bakalım. Bir dakikası kalmış event'a. Mesela buradaki petlerden bahsedeyim sizlere. Şu miydi Zen Shop. Yani sadece petlerden değil de hepsinden bahsediyorum. Zen Seed Pack 12 tane çiğ alınıyor. Gözüküyor zaten. <clears throat> Bir saniye. Ha. 12 çiğ alınıyor. Bono Blossom diye bir şey çıkabiliyor. %40'la bunlar çıkabiliyor. Maple Apple çıkabiliyor. Mesela bir tane açalım. Pek var mı acaba bende direkt? Yokmuş. Zen Seed Pack bir tane aldım mesela. Açıyorum. Bok çıkıyor. Bakın Seraph Nisil bir şey çıktı. Hangisi çıktı? Şu çıktı. Onun dışında orada şey vardı. Ben orayı neden kapattım ama. Bir saniye. Heh. Burada Zenek var. 30 tane şey alınıyor. Çiğ alınıyor. İçinden çıkanlar. Bak bu mesela ne işe yaradığını söyleyeyim. Bu köpek her bir dakikada bir random bir seed mi ne kasıyor? Dur. Bir saniye. Tam anlayamadım. Çevirmem lazım. Ha diyor ki her bir dakikada rastgele her bir dakikada rastgele bir tohum kasıyor. Yani şey gibi, Golden Lab gibi. Çok kötü bir şey. Durun, diğer bahçeye geçelim.
Bu bahçe olayını da anlatacağım size. Diğeri şu maymuna bakalım. Bu arada event oluyor şu an. Bakın buradan şeyler çıkacak. Meyvelerimi tranquil yapacak. Diğeri şu maymun. Ne yapıyor? Ha. Bahçesinde bir kaplıca oldu. Ha, diyor ki bahçenizde şu adamdan varsa, bakın şu statünün hemen altındaki kaplıca gibi bir şey olarak geçiyor Türkçesi. Bundan varsa o maymun, şu maymun buna geliyor. Bak zaten hemen üstünde duruyor. Ve diğer petlerinizin pasifini arttırıyor. Çok güzel bir şey. Kullanıyorum ben. Şimdi diğerlerine bakalım. Bakalım gidiyor. Aynı Bee Swarm'daki gibi. Buradan gidiyor. Şimdi yazacak. Meyveniz tranquil oldu. Neyse. Buradaki bu eleman. Nerede? Dur. Bu arada kaplıca dediğimde aha bu. Bu da 30 tane alınıyor. Şu adam Tanuki. Tanuki diyor ki bunu tam anlayamadım. O players o kullandığın sürece bahçende rastgele değişik değişik hareketler yapıyormuş. Yaramazlık yapıyormuş. Bu ne biçim bir çevir? Neyse. Şu adama bakalım. Bu daha zor çıkıyor. Ha. Her 10 dakikada bir 10 saniyelik şey yapıyormuş. Bu nasıl çevrilir? Meditasyon yapıyormuş. Ha. 10 saniye meditasyon yapıyormuş ve %5 şansla mı ne şey yapıyormuş. Yakındaki meyveleri tranquil yapabiliyormuş. Çok güzel bir şey. Şu %3.5'da çıkarana bakalım. Kappa. Şeyden çalmışlar. One Piece'ten. Suru. Her 8 dakikada bir galiba. Ha tamam. Her ya 8 saniye ya da 8 dakika, onu bilmiyorum. Yakınındaki meyvelere su püskürtüyor. Hayvan oğlu hayvan ve wet yapıyor meyvelere.
Ha, Blue Dits mutasyonlarını da ha, Blue Dit mutasyonları bir şey yapmıyor. Onu anlamadım. Şimdi Kitsune de şey yapıyor. Her 22 dakikada bir ha 22 dakikada bir başka bir oyuncunun şeyine gidiyor. Bahçesine gidiyor. Mesela benim bahçeme geldi diyelim. Şu Moon Mango'ya gitti diyelim. Bu Moon Mango'ya herhangi bir şey mutasyon basıyor. Alıyor. Sonra geri götürüyor galiba. Kopyalıyor, geri götürüyor. Yani şey adamdan gitmiyor. Dupe yapabiliyorsunuz böylece. Ha bir de nadir bir şansla, az bir şansla başka bir mutasyon yapabiliyormuş. Fox bir şey bir şey mutasyonu yapabiliyormuş. Ama çok nadir bir şekilde. Yani zaten onu bok alırsınız. 0.08 onu aldıysanız helal olsun yani. Neyse. Şeylerimiz bu kadardı. Petler. Onun dışında Hot String zaten bu da dekorasyon gibi bir şey. Tranquil Radar zaten etraftaki tranquilleri topluyor. Zen Flare bitki, bok gibi, sakın almayın. Burada Zen Crate'imiz var. Çok güzel şeyler çıkabiliyor. Yani şunları çok beğenmedim açıkçası. Şu Gong güzel yine. Şu Buddha statü, Zen Bridge, bir de Zen Waterfall aşırı iyiler. Onlar harbiden çok iyi. Bu yine bitki, dümdüz bitki yani. Bu şey, bunu daha alamıyorum şu an. Şuna ver, bir şeyler ver. Bir şeyler vermemiz lazım. Sesim gitti. Bu şey yapıyor. Fish of Fortune hatching. Ha. Ha. Şimdi siz yumurta açtığınızda, egg'leri açtığınızda oradan çıkan şeyin yani şansınızı arttırıyor sizin. Daha güzel bir şey çıkabiliyor yumurta açtığınızda. Mesela bee çıkacak bir egg'den. Bee çıkmıyor. Şey çıkıyor. Honey bee çıkıyor. Onun gibi. Zen Gnome Crate zaten dümdüz Gnome. Şu Gnome çok iyi abi. Şu hepsi çok iyi. Panda dışında tabii. Spiked Mango çok güzel bir şey. Yine dümdüz bitki ama. Bu da bir tane petinize basabiliyorsunuz bunu. Petinize bastığınızda petiniz 20 dakikada mı 25 dakikada mı ne bir şey yapıyor. Bir tane bitkinizi tranquil yapıyor. O yüzden o da çok iyi. Update bu kadardı. Son olarak şeye göstereyim. Bakın burada Save Slots diye bir şey var. Bu Save Slot'u almak için belli bir para vermeniz lazım. 25 milyar mıydı neydi?
O save slot'u aldığınızda ne mi oluyor? Bir saniye şuna bakayım. Bitmek üzere zaten. Başka bir bahçeye geçebiliyorsunuz. Ama o bahçeye geçmeden önce ben size şu Tranquil olayını az daha anlatmak için bakın şunları toplayayım. Mesela Harvest Tool'la toplayacağım. Bu da olmasa hayatım bitmişti zaten. Hop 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 hop. Hop hop. Abi toplayamıyor. Şunları toplayalım. Ya da direkt Tranquil Radar'la da yapabiliriz. Bakın burada. Çünkü böyle çok uzun sürüyor. Biraz üstlere de çıkalım da öyle basalım. Bakın buradan bastık. Kaç tane Tranquil? Birkaç tane geldi. Aynen öyle. Çok güzel. Yine şunları da harvestlayalım. Tamam, backpack'iniz doldu diyor. <clears throat> Orada Moon Mango'da Tranquil vardı da boş verdim onu. Şimdi mesela buna take mal all Tranquil Plants dedik ve bayağı arttı, gördünüz mü? Bunu sonraki kademeye getirirsek, 130'a kadar getirirsek bu büyüyecek ağacımız. Tranquil Mutation oldu mesela. Şu Hornet'larda da vardır belki ve varmış gerçekten. Backpack'imiz zaten dolmuş direkt. Direkt bakın. Çok iyi. Bir daha gidelim. Bir daha verelim. Ha, buna değil, buna değil. Take mal all tranquil plants. Bir tane fruit'ten 5 tane zen puan geldi. Şunu da yapalım. Ha, backpack'imiz doluymuş, bir saniye. Oyun kastı satarken. Hop. Şunları da toplayalım. Belki yine vardır. Bak geliyor bir tane daha. Bazen basmama rağmen işe yaramıyor ya. Çok gıcık oluyorum.
Oyun sesini açalım bu arada. <clears throat> Başka tranquil, bakın burada da tranquil vardır ha. Bak bak bak. Carrotlar tranquil olmuş. Hepsini toplayayım direkt. Tamam. Şimdi bunları da verelim şu adama. Bakın. Tree'miz daha çok büyüyecek şimdi. Görüyorsunuz büyüyor. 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 Ve buradaki bir tane daha yer açıldı. Bu büyüdüğü için. Nerede? Bakın. Koi açıldı artık. Koi store gelirse alabilirim. Aa bak bu geldi. Alabiliyor muyum? Aldım mesela. Bak bunu almam da güzel oldu. Size göstermiş olurum. Bakın ama öncelikle şunu gösterelim. Buradan diğer slota geçiyoruz. 25 milyar liraya. Şekilse dolara her neyse. Ne isterseniz. Buradan başka bir bahçe, bomboş bir bahçe veriyor size. Diğer bahçenize istediğiniz zaman geçebiliyorsunuz. Yani 3 dakika arayla geçebiliyorsunuz. Öyle yani. Oha bu ne? Çok havalı olmuş. Neyse. Şimdi son olarak şu çiçeğimizi gösterelim sizlere. Nasıl gözüktüğünü ben de bilmiyorum. Büyüyecek bir gün. Ha, herhalde büyür. Ha, büyük ihtimal tek meyveli bir bitki olacak bu. Aynen. Oo, bayağı güzel lan. Ben bunu trowel'la ortaya falan taşıyayım. Bekle. Çok güzel bir bitki bu arada. Ve watering can'im bitmek üzere. Birkaç tane daha watering can alayım şuradan. Dikkatli sprinkler'ımız var. Tamamdır.
Tamam, bitti. Büyük ihtimal şurasında da çiçeği olacak. Ama gayet güzel bir bitkiye benziyor. Bunu alabilirsiniz. Para edecek bir şeye de benziyor. Neyse. Videomuz toplamda bu kadar da. Ha, bu arada şunun kodunu da verdiler. Yani bu kod da alınıyor. Neyse. Çok güzel bir şey, almanızı tavsiye ederim. Neyse. Kodu açıklamaya yazacağım. Oradan şuraya kodu yazıp beleşe bunu alabilirsiniz. Neyse, videomuz bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Bir katkı sağlamışımdır sizin için. Yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Daha çok bu tarz şeyler görmek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz veya ziyaret edebilirsiniz direkt. Videoyu izlediğiniz için yeniden teşekkür ederim. Bay bay.